Ya balık burası efendim, ya balık burası.
Kocaeli'nin en hareketli noktalarından biri olan balık pazarı Balıkhan'dayız.
Abi hoş geldiniz.
1 Eylül itibariyle av yasağının kalkmasıyla birlikte tezgahlar çeşit çeşit balıklarla şenlendi. Bu sezondan beklentiniz nasıl?
Şimdi bu sezondan beklentimiz geçen seneye göre şu an hiç belli değil. Geçen seneki balık yok şu an. Ne olacağı belli değil.
En çok hangi balık tercih ediliyor?
Şu anda sardalya, hamsi, istavrit, çupra, levrek.
Sezon ilk günlerinde satışlar sizi tatmin etti mi?
Hiç etmedi, herkes tatilde. Ben bile fırsat olsa tatile gideceğim.
Gelin birlikte fiyatları inceleyelim.
Bu sene iyi gibi. Geçen sene pahalıydı benim gördüğüm de. Bu sene iyi inşallah. Kışın daha ucuz yeriz diye düşünüyorum.